Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane kamyon oyunu indirdim. Yavaştan başlayayım, ben uzatmayı sevmiyorum bildiğiniz gibi. Hadi. Seç. Avatar. Ne seçecek lan, bana benzeyen bir tane var mı? Burada tam bir kamyoncu tipi lazım bana. Mesela şu kötü. Tam kamyoncu tipi yok onda. Kadın almayacağım zaten. Hmm. Şu biraz güzel gibi. Lan hepsi hepsi çok kötü ama neyse. Onu alıyorum. Seçtim. Ee, firma logosunu seçelim. Ee, kaplan olsun. Tamam. Firma ismi ee, dur. Firma ismi bu olsun. Murat otuz bir, tamam. Hatta bu olmasın, bekle. Ne yapalım? Esedaş mı yapalım lan acaba? <laughs> Ben sürekli Esedaş. Metro. Hatta büyük yazalım oğlum. Met Metri. Matrix yazalım. <laughs> Metro. Murat dayı. Murat dayı. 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 Hatta şöyle yazalım bak. Dayı. Evet. Murat dayı. Güzel bence. Tamam. Oluştur diyoruz. Şirketimizin metrosu. Şirket değeri beş bin T L. Ben böyle şirketin o zaman. Oyuna başla diyorum. Altta teklif var. Ne teklifi? İstemiyorum. Oo, güzel. Sesi falan güzel yani. Aç. Ama reklam hayır, reklam olmaz. Reklam hayır, reklam hayır. Hayır abi, reklam istemiyorum ben ya. Ee, nereden başlıyoruz? Başla, oyuna başlamak için dokun diyor. Ben güneşlik, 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 güneşlik. Şunu Süper Hero. Süper Hero. Süper Hero'ya girmek istiyorum ama ya yok ya. İlk baş ilk baş Murat dayı. Evet, Murat dayı olarak. Adamın da tam Murat tipi varmış ha. Ne yalan söyleyeyim öyle. Tamam, başlıyoruz. Ezan sesi bitti. Güzel, tamam. Yalnız bu oyun biraz grafikleri güzel.
Ve tabii ki de içten süreceğim. Hatta sürmesem mi? Çünkü şöyle. Heh. Dayı, Murat dayı. Ne? Heh. Tamam kardeşim, tamam ya, biliyoruz. He tamam, bu da güzel. O kalsın hatta. Hatta kapat oğlum onu ya. Lan! Dur bir dakika bir dakika bir dakika. Abiler ne yapıyorsunuz siz ya? He müdür. İbo dayı. Tamam. Şimdi tam gaz arkaya gitsek. Hadi. Şöyle açalım hatta orayı da. La dur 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 dur. Birazcık şöyle yapalım. Ben bu kısmı hiç sevmiyorum ya. Şöyle. Girsene. He oldu. Tamam.
Rota oluşturuldu. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Oha çok iyi lan. Neyse. Murat dayı. Biz Murat dayı olarak yolumuz açık olsun.
Sola dönün.
Aa bilmiyorduk, teşekkürler ya. Harita var orada koskocaman. Radyo. Bak şimdi telif yeriz falan. Kapat lan hatta. Radyo falan. Tamam içten sürmeyeceğim ben. Aa tamam orada şey var, harita var. Haydi bismillah. Arkadaşlar iyi yolculuklar dilerim. İyi seyirler. Hadi bakalım. Sesi biraz keselim ya. Kalan zaman yedi dakika mı? Bas lan gaza. Murat dayı çok güzel e, tır şoförüdür arkadaşlar. Murat dayı, Murat dayı, Murat dayı. Ben en iyisi konuşmadan.
Düz devam edin.
Ne dedi? Ne dedin lan? Yine sola döneceğiz. Murat dayı, Ya şimdi radyo açmak istiyorum ama ben bunu oyun dışında falan oynarsam eğer arkadaşlar <laughs> radyoyu kesinlikle açarım. Hoppala. Murat dayı işte böyle sürer kardeş.
Sola dönün.
Tamam bilmiyorduk, teşekkürler ya. İşte Murat dayı gücü. Baba yoldan da nasıl da ilerliyor. altı dakika mı? Oğlum ne, ne çabuk geçiyor. Lan videodaki zaman da çabuk geçiyor. <laughs> İşte aradığım yer bura dostum. Biraz sağ yapalım. Evet tamam. Tam şu an çizgideyiz. Arkadaki şeyden görebiliyor. Kaça basıyoruz lan? Hmm, güzel güzel. seksen seksen mi lan? seksendeyiz galiba. yüze doğru gidiyoruz. Neyse. Basalım gaza biz. Bas gaza bas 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 gaza. Oh yeah. Bak kırmızılı müdür. Aa, İbo dayım ya. İbo dayı. İbo dayı beklesene. Şöyle biraz sağ yapalım. Ki hayır. Hayır. Az daha çarpıyorduk. Hayır. Oh my god. Oh. Ne oluyor lan? Neyse. Ömer Deniz. Eğer bu videoyu izliyorsan sana selamlar. Haberin olsun. Aa, çünkü o da beni izliyor ara sıra. Ömer Deniz bak. Ünlü de oldun ha. Pek ünlü sayılmaz. dokuz abone. Olsun. Arada bir düşünüyorum arkadaşlar. Acaba kanalı silip yeniden mi başlasam? Mesela böyle eğlence kanalı. Bir gün yapacağım. Bir gün yapacağım cidden. Gülmeme challenge yapacağım. Eğer kaybedersem acı biberi ağzıma atacağım. Cidden diyorum. Hatta size de göstereceğim. Dur mazot bitiyormuş lan. Mazot alalım. Mazot mazot. yirmi yedi kilometre tamam. Dur la dur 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 dur. Tamam. Da dur la dur. Satın alıyorum tamam. kırk beş lira. Zaman bitiyor. Ellerim çatırdıyor ya. Hadi lan bin bin. Hadi. Hadi. Bak.
Crash. Shop diyor. Oğlum oyun Türkçe. Şuraya bir BİM falan A yüz bir yazın. Şok yazın. Migros yazın. Ne oğlum bu? Ama o benzincide Türk şeyi vardı. Neyse. Türk benzin markası ya. Hani böyle güneş gibi bir şey var ya. Lan bassana ya. Bas, bas. Zaman yetmeyecek hadi. Geç kalacağız hadi. Basıyorum ben gaza. Tır yavaş. Ben ne yapabilirim? Hayda, yandan döneceğiz. Şöyle yavaştan yana dönelim. Murat taktiğiyle. Murat dayı taktiğiyle yavaştan böyle. Tamam. Murat dayı taktiği.
Sağdan çıkın.
Sana ne kardeşim? Belki ben orada daha kestirme var. Ben belki uzun yoldan gitmek istiyorum. Sana ne kardeşim? Bak hatta burada yol da var. Lan topraklara bastık biraz ama neyse. Geliyoruz la. Zamanı göster zamanı. Pikachu. Anla. Çatır çatır Pikachu hadi. Sünger Bob hadi. Sünger Bob. Ha iki dakika tamam yeter yeter bana da yeter ya.
Düz devam edin.
Anladık. Biz devam edeceğiz. yetmiş altı kilometre, yetmiş yediye basıyorum şu an. Aynen. Anladım. Dur dur.
Düz devam edin.
Abi. Sen bassana lan. Şşt müdür. Bas lan. Yolda duruyorsun. Bana ne oğlum yeşil ışıktan? Bana ne? elli eksi yedim. Senin yüzünden. Bak Murat dayı. Sinirlen ve şunu döv ya. O da lan o, o kim lan? O Fatih dayı mı ya? Neyse boş ver Murat dayı.
Düz devam edin.
Sinirlenme. Sinirleniyorum ya.
Sola dönün.
Sinirlenme Murat dayı ya. Sakin ol. Aha. Yatma yeri ama gündüz hala. Sıkıntı yok. Zaten yedi kilometre kaldı. Uykum geliyor diyor.
Sağa dönün.
Uykum geliyor. Oraya yat yatsam mı acaba? Ama yatmayacağım. Bana ne? Bir dakika kaldı zaten yatarsın bitecek zaman neyse. Basıyorum gaza. Basıyorum gaza. Basıyorum gaza. Gaza. Artık dıştan bir bakalım. Murat dayıyla. Aa Murat dayının tipi bak.
Düz devam edin.
La dur dur. Ha lan bir ha şuraya.
Murat dayı çok iyi sürüyorsun ama kafam biraz şey ya, geri zekalı. E, Murat dayı kim sana geri zekalı diyebilir ya? Yani, biz aynı yere geldik. Ana bize çarpan o kamyon burada.
Sağa dönün.
Sen var ya, dur döverim bak sana ha. Hı, tamam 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 tamam. Bölüm tamamlandı. E ne yapabilirim buraya bunu? Ver iki bin lira. Boş ver o eksi paraları var ya. Boş ver oğlum, iki bin lira aldık. iki bin liradan daha fazla bakmadım ama reklam git lütfen. Geç. Geç. Evet, reklam iki saat sürdükten sonra tekrar buradayız. Tamam. Bu bölüm o zaman bitsin. O sırada biz de kamyonlara bakalım değil mi? Garaj. Bu kötü bir kere. Oy ya, bu kötü, bu kötü. Oo bak bu güzel. Bu güzel, bunu sevdim. Eh, bunu fazla sevmedim. Diğeri daha güzeldi. Oo bak bu güzel. Bu çok iyi, çok iyi. Bunu almak isterim. Ama o kadar para yok. Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bizde on bin lira var. Değil mi lan? O bunlar doksan beş bin. Biz en ucuzunu bile alamıyoruz. Volvo bu ne? Dur bizimki, bizimkinin markası ne? Ha, bizimki Iveco. Volvo. Volvo. Reklam olmasın da Volvo. Volvo. Evet Volvo. Defa. E, bu da bizimkinin aynısı zaten marka olarak. İstemiyorum. Heh. Defa güzel. Nam. Güzel. Renault. Ha, hadi bakayım Renault. Clio var mı lan acaba? Sen ya. Kötü. Sevmedim. Abi bak bu güzel. Şöyle bakınca bak Z X falan yazıyor. Mercedes. Bu bak Mercedes. Bu. Oo bak bu da Mercedes ha. Ha bu da Mercedes. Bu Tesla galiba. Bu yüzde yüz Tesla. Ama Tesla, Tesla falan yazmışlar. Neyse boş ver. Bizim kamyon en iyisi oğlum. Bizim kamyon tek atar. Şuna baksana. Şunun güzelliğine bak. İki kişilik bir de bak. Tesla bir kere bir kişilik, anladın mı? Yolda bir tane, bir tane adam var. Bizi bırak diyor. Ben bırakırım. Bu arada görüşürüz. Bye bye.